Evet arkadaşlar. Bu videomuzda efsanevi star hediyemizi açıyoruz. Sezon sonuna kadar geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu şekilde görevlerimizi görüyorsunuz. Ama ödüller kısmına giriyoruz. Yani Brawl Pass'a giriyoruz. Ve arkadaşlar son 700 tane daha XP topladığımız zaman efsanevi star hediyesini açacağız ve sezon sonuna ulaşmış olacağız arkadaşlar. Kaç gün kaldı sezonun bitmesine? 5 gün 19 saat kalmış arkadaşlar. Bugün sezon tamamlayacağız. Görevlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Otis'te şurada bir savaş yapalım. Bu görevi bir bitirelim. Kuzenim de yanımda arkadaşlar. Anneannemgildeyiz de. Şimdi arkadaşlar biriniz şuradan gitse keşke. Bu şekilde arkadaşlar hemen başlıyoruz savaşmaya. Adam öldürmemiz lazım. Hiç adam öldüremedik. Onlar bizi öldürdü. Bir tane adam öldürünce o görev bitecek. Hasar verme görevini de sizinle birlikte yapmak istedim. Şunu alsam yeter bana. Şunu tamam. Bir kişi öldürdüm. Ben artık oyunu bırakabilirim arkadaşlar. O zaman videoyu durduruyorum. Oyunu bitirelim. Evet arkadaşlar, görevi tamamladım. Ve son 200 tane kaldı arkadaşlar. XP. Ve 200 tane de burada arkadaşlar. Hangi karakterle hasar verelim? Barley mi? Draco mu yoksa Sprout mu? Şöyle bir en az kupaya diyelim. En az kupa az karakterim var arkadaşlar. Bunları bir en aşağı bir 15 rütbe yapayım da. Nerede güzel hasar verebiliriz? Savaş topu mu? Harita küçük ya arkadaşlar. Hasar vermesi kolay oluyor. O yüzden biraz savaş topu gireceğim. Şöyle biraz hasar verelim. Aslında burada Draco seçsem daha mantıklı olurdu. Daha kolay biterdi. O zaman her el farklı karakter seçelim. Barley de çünkü kolay yapılır.
Adam direkt gol attı ya. Biraz hasar verelim bırakın da. Nasıl yani? Üçünü de öldürdük mü? Bu kadar hızlı oldu mu ya? Bu kadar hızlı oldu mu ya? Adam bildiğiniz golcüymüş. Adam iyi oynuyor. Kim bu? Buna benim acilen arkadaşlık isteği atmam lazım. Benim buna acilen arkadaşlık isteği atmam lazım arkadaşlar. Dur. Hayır, yanlış şeye bastık. Tekrar oyna lütfen, oyna. Hadi oyna. Ya çıkmam lazım acilen. Ha, çık. Bu arada arkadaşlar kupamız da 23.400 kupa olmak üzere. Savaş günlüğü. Şu adam arkadaşlık isteğe gönder abi. Onayla abi. Onayla abi. Şunun profiline bir bakalım. Bu adam tamam abi. Kulübü ne bunun? Profil. Los Togo Los Tos Togo Logo Los Tos. Neyse arkadaşlar. Hangi karakterle hasar vermesi daha iyi olur? Bir de Barley ile oynayalım. Bu arada arkadaşlar güncellemeyle gelen özellik sayesinde seçtiğimiz kostüme göre arka plan değişiyor. Bakın şimdi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Aha, hepsi bot. Çok güzel. Salla şuraya abi. Hatta şu acayip bir bot ya. Şu bitirici. Ben bundan birazcık hasar kasayım. Ben bunlardan bir hasar kasayım hele. Ama bunlar kolay oynuyor. Güzel oynuyor. Botlar da. Brawl Stars'ın botları iyi oynuyor ya. Şu bitiriciyi bitirelim. Haha, mega gol attı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Şu bitiriciyi de bitiremedik de neyse. Ve hadi şunu alalım. Hadi. Gücümüz yetmez ama belki. İyi iyi. 20 saniyede ev beklesek kazanıyoruz arkadaşlar. Bu çok iyi haber. Ve gol yemeyin sakın arkadaşlarım. Bu da 15 saniye kalmış.
Şaka yap.
Gol de yemeyin yani.
Ben bir bakacağım.
Kazanmak üzereyiz ama kaybetmek de üzereyiz aynı zamanda. Hayır ya. Son 2 saniye kalmıştı ya.
Ay ödüm patladı.
Of. Arkadaşlar son 2 saniye kalmıştı ya. Şimdi kaybedeceğiz. Kesin kaybedeceğiz. Şu anda var ya, kazanma ihtimalimiz 0. Hadi bir ihtimal. Hadi. Hadi bir ihtimal. Oy!
Uy.
Zeynep dur bir ya. Of. Ve arkadaşlar sezonu bitiriyoruz. Hem de 23.400 kupayla. Hemen arkadaşlar. Önce şu 80 krediyi aldık ve arkadaşlar ha, güç küpü işte. Ve efsanevi star hediyemizi açıyoruz. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bakalım efsanevi star hediyemizden ne çıkacak arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Ya vereceğin şeyi de hiç sevmedim de neyse. En azından işime yarar.
Sen ne kadardır bu oyunu oynuyorsun?
Çok zamandır.
10 yıl olmuş mudur?
Hayır. Oyun 10 yıllık değildir. Bakalım arkadaşlar. Hangisi daha iyiymiş? En azından iyisi çıkmış arkadaşlar. Zeynep illa görmek mi istiyorsun? Bakın arkadaşlar, profilim de bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekilde sezonumuzu bitirdiğimize göre artık günlük görevlerle hiç uğraşmayacağım. Aşamalı kassam mı ki? Bilmiyorum ki.
Aşamalı kasmaya üşeniyorum arkadaşlar. O yüzden kasmıyorum. Yoksa aa bakın istesem elmas da olabiliyorum. İstesem ta ustalarda çıkabiliyorum ama üşeniyorum ya. Bir de kupam çok az. Artık yani kupa oyun kaç yıllık hesabım var. Daha hala kupam 23 binlerde. Bu çok az kupa. Benim en aşağı bir 30 bin kupaya ulaşmam lazım. Sezonda bitmişken şey yapacağım. Kupa kasacağım. Kaç günde? 5 gün boyunca kupa kasacağım arkadaşlar artık Brawl Stars'ta. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. O zaman videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız diğer videolarımı da izlersiniz. Zaten kanalımda sadece Brawl Stars ve Squad Busters videolar var arkadaşlar. Desteklerseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.